Merhaba. Şu anda A bloğun en çatı katındayız. Şuradan size B blok. Son kat parapeti atıldı. Daireler örüldü. Bitmek üzere son katın. Burası çatı. Şöyle mermerlerimiz konulmaya başladı. Bu şekilde. İskele gördüğünüz gibi buraya kadar çıktı. Şöyle göstereyim. Adaları görüyorsunuz. Şahane, muhteşem bir manzara. Bu direklere aldanmayın. Bunlar iskelenin direkleri. Buranın sıvası dış cephenin şu şekilde yapıldı. Başladık artık. Mermerler başladı. Çatısı yapılacak. Kulesi, asansör kulesi. Size şöyle manzarayı da göstereyim. Oradan alttaki terası da göstereceğim. Şurası terasımız. Karşıda gördüğünüz Gözdağ Tepesi. Bu taraf havalimanı. Şöyle Tuzla, ileride Yalova'ya kadar Kartal, İzmir, Pendik. Bu şekilde görüyorsunuz. Şurası Pendik'in spor tesisleri. Burada sadece maç yok. Antrenman sahası. Muhteşem bir manzaraya sahip. Şimdi şuradan da diğer bloklarımızı göstereyim size. Ve her yerde çiviler var. Dikkat etmek lazım. Karşıda gördüğünüz C blok, B blok alttaki terastan daha iyi gözükür. Şöyle kuş bakışı bakıyoruz. Muhteşem. Şahane. Görüşürüz.